Evet, koskoca kilerde tek bir kibrit kutusu bile yok. O kadar uğraştık ama işin sonunu getiremiyoruz.
Senin hayatında ben olduğum sürece canım, hiçbir şey için endişelenmene gerek kalmayacak, tamam mı? Birlikte olduğumuz sürece çözemeyeceğimiz hiçbir sorun olamaz. Seni seviyorum.
Çok üzgünüm Dedektif Canki. Aslında sana güzel bir cenaze töreni yapmak isterdim. Ne üzücü değil mi?
Hey, dinle. Daha fazla vakit kaybetmeyelim, tamam mı? Buradan gitmemiz gerek. Alevler yayılmadan önce salonda misafirlerin yanında olmak zorundayız. Evet, iyice geç kalmadan buradan gitmemiz gerek.
Tamam ama eğer içeridekilerle çok fazla vakit geçireceksek ateşin bir kısmını söndürmeliyiz. O zaman yangının yayılması zaman alır.
Sen harikasın. Çok zekisin tatlım. Öyleyse yapalım, hadi gel.
Aa, Preeta.
Evet babaanne.
Buraya gel. Preeta, kızım seni Uşa'yla tanıştırayım. Indu'nun kızı. Daha önce bizim mahallemizdeydi.
Ah tanrım, Canki teyzeyi bir an önce bulmam gerekiyor.
Preeta, izninizle lütfen. Gel. Bir şey mi oldu kızım? Bu özel gününde seni çok endişeli görüyorum.
Evet babaanne, çünkü Canki teyzeyi bir türlü bulamıyorum. Peki sen gördün mü? Onu her yerde aradım.
Aa, derdin bu muydu? Her yerde olabilir.
Hayır hayır, benim demek istediğim şey...
Sen yemek yedin mi anne? Lütfen artık bir şeyler ye. Yoksa ilaçlarını alamazsın. İlaçlarını ben getiririm. Yine hastalanmanı istemiyorum.
Peki tamam yerim. Canki'nin nerede olduğunu biliyor musun?
Ben onu biraz azarlamıştım. Büfeyi hazırlamasını söylemiştim. Nihayet halletmiş. Mutlaka birileriyle çene çalıyor olmalı. Ne kadar geveze olduğunu siz de biliyorsunuz.
Hayır anne, onu bulamıyorum. Her yere baktım ama Canki teyzeyi bulamadım.
Ama buralardadır kızım. Nereye gidebilir ki?
Sarla, artık öfkeni kontrol etmeyi öğrenmelisin kızım. Onu konukların önünde azarlamaya ne gerek vardı? O da bir insan, buna kırılmış olmalı.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Canki büfenin hazırlanmasının zaman alacağını söyleyince bu Karina'nın hoşuna gitmedi. Bana da hakaret etti. Konuğumuz olduğu için hiçbir şey söyleyemedim. Burayı süslemek için ne kadar uğraştığımızı biliyorsun. Bir sürü yemek hazırladık. Ona bir şey söyleyemeyince ben de öfkemi Canki'den çıkardım. Canki beni çok iyi tanır. Neden ortalığı karıştırıyor? Ayrıca sen neden kızıyorsun bunu da bilmiyorum.
Dur bakalım Sarla, kızgın falan değilim. Sadece Canki nerede bilmek istiyorum.
Nerede olacak? Mutfaktadır.
Hayır anne, orada değil. Az önce dayım mutfakta olmadığını söyledi, ona sormuştum. Ah, nerede olduğunu gerçekten çok merak ediyorum.
Neden endişeleniyorsun ki? Bence en iyisi mutfağa gidip her yere bakmak. Mutfakta kapıya yardım ediyor olabilir. Hadi yürü.
Hadi kızım bir bak.
Ben de başka yerlere bakayım. Azarladığım için kendini üzgün hissediyor olabilir.
Evet.
Hey dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Öyle mi Samir? Ha? Preeta'yı mı destekliyorsun? Preeta'yı kardeşine mi tercih ettin? Kardeşlerin birbirine destek olması gerekmez mi? Ne olursa olsun beni desteklemeliydin. Preeta'yı destekleyerek kardeşliğimize zarar verdin. Bu kötü Samir, çok kötü.
Sana dürüstçe bir şey söyleyeceğim. Preeta'ya haksızlık ediyorsun. Demek istediğim o iyi bir kız. Bu yüzden herkesin ilgisini çekiyor. Sense sürekli ona kızıyorsun. Gereksiz davranışlar içindesin abi. Tam bir yere giderken onu durdurup kavga etmeye başladın. Bana kalırsa bütün öfkeni Preeta'dan çıkarıyorsun.
Sen ne dediğini biliyor musun Samir? Bunu neden yapayım ki? Ona kızmam için sebep var mı? Ha? Söylediklerin umurumda bile değil. Prithvi ile evlenmesi beni ilgilendirmiyor.
Tam olarak da söylemek istediğim bu zaten. Sözlerinle davranışların birbirini tutmuyor.
Ne demek bu?
Asıl Preeta Prithvi ile evlendiği için ona kızgın olduğunu düşünüyorum. Onunla evlenerek sana ihanet ettiğini düşünüyorsun. Demek istediğim bu abi.
Sen iyice saçmalıyorsun. Şimdi bana doğruyu söyle Samir. Böyle mi düşünüyorsun? Söyle.
Evet Karan, bundan kesinlikle eminim. Bu öfkenin sebebi hayal kırıklığı. Aa, nereye gidiyorsun?
Görüşürüz. Bak o da senin gibi beni çok yanlış anlamış olmalı, tamam mı? Sonra görüşürüz.
Sherlin, kimse yangının neden çıktığını öğrenmemeli.
Hemen gitmeliyiz.
Tamam. Hey dinle beni. İçeride ipucu bırakmadık öyle değil mi?
<laughs> Korkma canım. Her şey yolunda. Rahat ol.
Merhaba Karina teyze.
Bu kadın nedense her zaman yanlış zamanda ortaya çıkıyor. Hedefime tamamen ulaştığım zaman ona asla unutamayacağı bir ders vereceğim.
Müsaadenizle lütfen.
Prithvi ile ne işin vardı? Onu nereden tanıyorsun Sherlin?
Geçenlerde biri daha bana bu soruyu sormuştu. Ve ona bunun bedelini ödettim.
Ne?
<sighs> Yapma teyze. Şaka yapıyordum. Mizah anlayışına ne oldu? Sadece bir şaka yaptım. Bu kadar kızacağını tahmin edemedim. Bu sorunun cevabı sadece merak. Prithvi'den çok etkilendiğini biliyorum. Herkesin düşündüğü kadar iyi biri olup olmadığını merak et.
Gerçekten mi? Peki. Anlat o zaman. Onunla ilgili ne öğrendin ha? Gerçekten o kadar iyi mi? Yani gerçekten o kadar zengin mi?
<sighs> Bana iş adamı olduğunu söyledi. Ama açıkçası Rişap kadar zengin değil. Bu yüzden artık Preeta'yı kıskanmama gerek yok. Aslına bakarsan Prithvi sıradan bir insan.
Aa, yapma. Preeta orta sınıf bir kızdı ama artık değil. Sana gelince benim aklımla alay etmeye çalışma. Bütün bunları sana ben anlatmıştım. Bu yüzden aklımı okuyormuş gibi yapma Sherlin.
Kimse senin aklını okuyamaz. Lütfen teyze.
Biliyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki sen benim aklımı okuyamıyorsun. Okuyabilseydin şaşkınlıktan dona kalırdın. Şoktan asla çıkamazdın.
Bu kız ne demek istedi ki şimdi? Bana bir şey söylemeye çalıştı. Hey!
Hey Preeta.
Ah, bana bak, senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok.
Özür dilemek için buradayım.
Ne oldu? Birden sesin kesildi. Sana dediğim gibi, senden özür dilemek için buradayım.
Sorun değil. Seni affediyorum.
Neden özür dilediğimi sormayacak mısın?
Hiç önemi yok. O kadar çok hata yaptın ki sayısını çoktan unuttum bile. Yoksa bilmiyor musun, özür dilemek hataları düzeltmiyor. Şu anda gerçekten vaktim yok. Canki teyzeyle konuşmak zorundayım. Mutfağa gitmem lazım.
Neden surat asıyorsun ha?
Çünkü sana kendini önemli hissettirmek istemiyorum. Bunun yerine Prithvi'ye önem vermeyi yeğlerim. Sen önemli değilsin.
Tanrım. Ben gerçekten bir aptalım.
Doğru. Sonunda bir aptal olduğunu anladın demek. Aferin sana.
Evet, ben tam bir aptalım Preeta. Buraya gelip senden özür dilemeye çalıştım.
Öyle mi? Sen ne zamandan beri bu kadar kibar oldun ha?
Her zaman kibarım aslında ama...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.